Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'nın ilerlemesi korkuttu. Harita değişiyor. Profesör Doktor İlyas Kemaloğlu, Rusya'nın Ukrayna'nın güneyinden ilerleyerek Odessa'yı içine alacak şekilde Moldova sınırına çıkmayı planladığı anlaşılıyor. Dinyester yanı bölgesi maalesef her an patlamaya hazır bir sorun olarak kalmaya devam edecektir, ifadelerini kullandı. İşte Marmara Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İlyas Kemaloğlu'nun Anadolu Ajansı analiz için kaleme aldığı Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Moldova'ya olası etkisi, Rusya'nın Ukrayna'nın güneyinden ilerleyerek Odessa'yı içine alacak şekilde Moldova sınırına çıkmayı planladığı anlaşılıyor. Dinyester yanı bölgesi maalesef her an patlamaya hazır bir sorun olarak kalmaya devam edecektir. Kriz karşısında Belarus, Moskova ile birlikte hareket ediyor, Orta Asya ülkeleri temkinli davranıyor, Moldova ile Gürcistan ise en kaygılı devletler. Tarih boyunca farklı devletler ve halklar arasında mücadeleye sahne olan Karadeniz, 2022 yılının başından itibaren yeniden tüm dünyanın dikkatlerini üzerine çekmiş bulunuyor. Başta Türkiye olmak üzere birkaç ülkenin Slav kardeşleri masaya oturtma ve böylece on binlerle ifade edilen kayıplara ve milyonlarla ifade edilen göçlere son verme çabasına rağmen bölgede istikrarın yakında sağlanması beklenmiyor. Rusya'nın Ukrayna'da planladığı gibi kısa sürede amacına ulaşamaması, Ukrayna'nın ise giderek direncinin artması ve Batı ülkelerinin Ukrayna'ya askeri teknoloji yardımını arttırması gibi faktörler de bölgede istikrarın yakında sağlanamayacağının işaretleri. Dinyester yanı bölgesinde yaşanan patlamalardan hemen sonra Moldova'daki bazı sağ parti temsilcileri Romanya ile birleşme konusunu bir kez daha gündeme getirdiler. İşin ilginç tarafı, aslında Dinyester yanı bölgesi sorununun ortaya çıkmasında da bu yaklaşım etkili olmuştu. Dolayısıyla bölgedeki patlamalar, karşılıklı suçlamalar ve Moldova ile Romanya'nın birleşme konusunun yeniden gündeme getirilmesi, bölgenin daha fazla istikrarsızlaşmasına yol açabilir. Dinyester yanı bölgesinde meydana gelen olayların arkasında kimin olduğunu kestirmek güç, ancak tüm tarafların bunu kendi çıkarları doğrultusunda kullanacağı aşikar. Dinyester yanı bölgesi yetkilileri, bunu Rusya'nın desteğini istemek için bir gerekçe olarak sürebilecekken, Ukrayna hatta Batı, Rusya için ikinci bir cephe açmak için kullanabilecektir. Moskova, Dinyester yanı bölgesine karadan bağlanmanın ne kadar önemli olduğunu iç kamuoyu için gösterme şansına sahip olurken, Romanya'da Moldova'nın kendisiyle birleşmesinin Moldova'nın güvenliği açısından ne kadar önemli olduğunu ileri sürebilecektir. Dolayısıyla Dinyester yanı bölgesi sorunundaki aktör sayısı da bir anda neredeyse iki kat artmış oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.